Bizi ilgilendiren, bizim için önemli olan kısmı bu idi. Tarihteki veya yeryüzünün değişik coğrafyalarındaki insanlar uyarılmışlar mıdır? Allah böyle toptan kaldırıp cehenneme atıyor. Peygambere denk gelenler şanslı, denk geldikleri için iman ediyorlar, kurtuluyorlar. Eğer önceki yahut biraz sonraki dönemlere kaldıysan, inzarın, uyarının yoğun olmadığı dönemlerdeysen, ah ne kadar şanssız bir dönemdesin, sen de toptan doğrudan cehenneme gidiyorsun. Böyle bir e, yaklaşım yok. Uyarı ve inzar sadece elçiler üzerinden değil, önceki derste bunu da söyledik. Her taraftan Cenab-ı Hak kulunu inzar eder. Olaylar üzerinden, yaşadığı ibretli sahneler üzerinden, evvela hepsinden önemlisi ölüm üzerinden, kendi varlığı üzerinden, donanımı sahip olduğu beyine üzerinden. Bu büyük bir zikirdir. Cenab-ı Hakk'ın insanın içine ilka ettiği. وَاِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ. Daha baştan Allah Adem oğlunu kendi zürriyetinden ortaya çıkardığında yahut çıkardıkça onları karşısına alıp "Elestu bi rabbikum", ben sizin Rabbiniz değil miyim? Galu, dediler ki bela, elbette Rabbimizsiniz. Rabbimizsin. Bu insanın içine yerleştirilen temel bir bilgidir. İnsan bunu kendi doğasında bulur. Kendi beyine üzere yaratılış dediğimiz fıtratında bulur. Cenab-ı Hak dedi ki en tekulu innema eşreke âbe ve izâ akhadha rabbukum beni âdem min zurihim zurriyetahum ve eşhedahum alâ enfusihim elestu bi rabbikum kâlu belâ şehidnâ en tekulu yevmel kıyameti innâ kunnâ an hâzâ gâfilîn. Tanık oldunuz buna, sakın ha kıyamet günü biz bu gerçekten gafil idik demeyesiniz diye. Ev tekulu yahut demeyesiniz ki innema eşreke âbâuna min kabl. Atalarımız bizden önce şirk koşmuşlar. Ve kunna zurriyeten min ba'dihim. Biz de onlardan sonraki bir nesil olarak dünyaya geldik. Efetuhlikuna bima fa'alel mubtilun. Bizi bizden önceki o iptal edicilerin, o gerçeği yok etmiş, dejenere etmiş kimselerin yaptığı bozgunculuk dolayısıyla bize bunu miras bıraktılar. Biz bu mirasın içinde bulduk kendimizi. Bizden mi, bu yüzden mi bizi helak edeceksiniz demeyesiniz diye daha baştan size bunu haber veriyor, sizi bununla uyarıyor, ikaz ediyorum. Dolayısıyla insandaki inzar bu, insandaki uyarı, uyarılma boyutu sadece elçiler ile başlatılan, elçiler ile sağlanan değil, elçiler ile tamamlanan bir süreçtir. İnsanın elinde hüccet kalmasın diye. Yoksa insan, insan yaratıldığı fıtrat, yapabildiği gözlem ve sahip olduğu donanımlar ile her an Cenab-ı Hakk'ın ayetleri, Cenab-ı Hakk'a delalet eden, gücüne, kudretine delalet eden ayetler ile ve yine sahip olduğu akletme yetisiyle mevcut yaşamın neticesi, akıbeti sonrası ve bir hesabı olması gerektiği şeklindeki tüme varımlar ile de inzarı kendisi kendisi kendi içinde işletebilecek, başlatabilecek bir e, varlığa sahip, bir, bir cevherler dizisine sahip.